altı. Yansıma yasası. Dünya size sürekli aynada kendinize bakma fırsatı verilen muhteşem bir eğitim alanıdır. Evrenin aynası o kadar dürüst ve gerçektir ki en derin sırlarınız bile yansımanız olarak karşınıza çıkar. Hayatınızdaki tüm insanlar ve durumlar bir özelliğinize ayna tutmaktadır. İçeride nasılsa dışarıda da öyledir. Aynadaki yansımanızla karşılaştığınızda gördüğünüzü beğenmeyebilirsiniz. Yansımanın bozuk olduğunu iddia edebilirsiniz. Fakat gördüğünüz kişinin tamamen başka biri olduğu konusunda nadiren ısrarcı davranabilirsiniz. Evrenin karşımıza çıkardığı bir insan veya durum da bir ayna işlevi görmektedir. Gördüğümüz karşısında atıp tutabilir ya da onu reddedebiliriz. Ancak spiritüel yansıma yasası bize aynaya bakıp kendimizi değiştirmemizi hatırlatmaktadır. Aynaya baktığınızda gözlerinizin çöktüğünü ve yorgun göründüğünüzü fark ederseniz, yansımayı değiştirmeye çabalamazsınız. Daha sağlıklı beslenip uykunuzu almaya özen göstererek yansımanın değişmesini sağlarsınız. Beğenmediğiniz bir insan hayatınıza girdiğinde tabii ki onu düzeltmeye ya da değiştirmeye çabalayarak zamanınızı ve enerjinizi harcayabilirsiniz. Bunu yapmanız yansımayı değiştirmeye çabaladığınız anlamına gelir. Bu da bir tür inkardır. Bu şekilde davranan insanlar kurtarıcılar olarak bilinirler. Zamanlarını kendileri üzerinde çalışmak yerine yansımayı değiştirerek harcamayı tercih ederler. Yansıma yasasını anladığınızda kendinizi daha rahat hissedebilmek için başkalarını değiştirmeyi bir daha asla denemezsiniz. Dış dünyayı gözlemleyerek iç dünyanızı değiştirirsiniz. Hayatınıza giren sevmediğiniz insanlar size rahatsız olduğunuz özelliklerinizi gösterirler. Duygusuz görünen bir arkadaşınız varsa kendinize hangi konuda merhametsizce davrandığınızı sorun. Çocuğunuz düşmanca davranışlar sergiliyorsa kendi öfkenizi gözden geçirin. Son derece dağınık ve düzensiz bir patronunuz olduğunu hayal edin. Ne kadar düzenli ve sorumluluk sahibi olduğunuzu düşünüp gururlanıyorsanız, muhtemelen sizden bu kadar farklı olduğu için ona epey öfkeleniyor ve sizin yansımanız olamayacağını düşünüyorsunuz. Yine de kendi içinize yönelip düzensiz bir yönünüz olup olmadığını gözden geçirin. Belki de bir parçanız umursamaz ve sorumsuz davranmak istiyordur. Çocukluğunuz sıkı bir disiplin altında ya da sizden çok fazla şey beklenerek geçtiyse, hata yapmaktan ya da ihmalkar davranmaktan korkan bir yönünüz olabilir. Hayatınız boyunca sorumluluk sahibi olup kontrolü asla elden bırakmadıysanız bu duruma son vermek korkutucu olabilir. Sorumsuz davranmak isteyen yönünüz çevrenizdeki insanlar aracılığıyla size yansıtılır. Patronunuza ne kadar öfkeleniyorsanız, aynada gördüğünüz düzensiz yönünüze de o kadar öfkeleniyorsunuz demektir. Eğer hayatınızda sizi kesinlikle rahatsız etmeyen bir özelliğe sahip bir insan varsa, bu özelliği size yansıtmadığı için onun farkına bile varmazsınız.
Başka birinin herhangi bir özelliği sizi ne kadar rahatsız ediyorsa, ruhunuz bir yansımaya dikkatinizi çekmek için o kadar çaba gösteriyordur. Gerçekten hoşlandığınız tüm insanlar, kendinizi iyi hissetmenizi sağlayan özelliklerinizi ayna tutar. Hoşlandığınız, saygı duyduğunuz ya da hayran olduğunuz herhangi birini ele alın. Onların beğendiğiniz özellikleri üzerine düşünün. Aynı özelliklere bir dereceye kadar siz de sahipsiniz. Öyle olmasaydı bu insanları hayatınıza çekmez ve onların bu özelliklerini fark etmezdiniz. Evrenin sihirli aynası size bağlantı kurmadığınız güzel bir yönünüzü bu şekilde gösterir. Sahip olduğunuz özelliklerinize odaklanarak onları geliştirirseniz, bu güzel özellikleri taşıyan daha fazla insan hayatınıza girecektir. Evren bir şeye gerçekten dikkatinizi çekmek istiyorsa, karşınıza aynı anda bakacağınız üç ayna birden çıkaracaktır. Bir müşterim, bu hafta kanadı kırılmış üç kuş gördüm. Bu ne anlama geliyor diye sormuştu. Kırık kanatla uçmak mümkün değildir. Ona özgürlüğünün kısıtlandığını hissettiği durumlara odaklanmasını önerdim. Hiç düşünmeden ondan uzakta çok fazla zaman geçirdiği için kocasının seminerlere katılmasını istemediğini söyledi. Kendini gerçekten kısıtlanmış hissediyordu. Evren kanatlarının koparıldığı duygusuna ayna tutuyordu. Kocasıyla dürüstçe iletişim kurmasının zamanı gelmişti. Bir gün içinde üç kör insanla karşılaşmanız bir şeyleri görmediğinizin habercisi olabilir. Üç kaza gördüyseniz çok hızlı gittiğinizi ya da bir felakete doğru ilerleyip ilerlemediğinizi gözden geçirmeniz yerinde olacaktır. Her şey yansımadan ibarettir. Su elementi duygularınızı ya da ruh halinizi yansıtır. Duygularınızda bir sızıntı varsa, başka bir deyişle bastırdığınız duygularınız varsa, damlayan duygular ve su akıtan radyatörlerle karşılaşabilirsiniz. Nehirler, göller ve okyanuslar bir bölgenin duygusal ve spiritüel yaşam gücünü taşırlar. Çalkantılı denizlerin mi yoksa durgun göllerin mi çekimine kapılıyorsunuz? Suyun sembolik olarak temizleyip arındırma gücüne sahip olduğunu da unutmayın. Ateş sıcak ve parlaktır. Bir kamp ya da şömine ateşi güçlü bir merkeze işaret edebilir. Kontrolsüzce yakıp kül eden bir yangın, ondan etkilenen herkesin öfkesini ve düşmanca hislerini yansıtır. Ayrıca ateş negatif enerjileri dönüştürmekte çok etkilidir. Toprak sağlamdır fakat boğucu ya da sıkıcı olabilir. Çamura saplanmanız hayatınızdaki bir şeyleri gözden geçirmeniz gerektiğinin habercisidir. Depremler hayatınızdaki sağlam olduğunu düşündüğünüz temellerin aslında öyle olmadığını işaret eder. Toprakta yeni şeyler yetişir. Havanın muhteşem bir enerjisi vardır. İletişimi ve yeni fikirleri temsil eder. Sizi rahatsız eden bir cereyanda oturmanız, biriyle kurduğunuz iletişimin sizi rahatsız ettiği anlamına gelir. Fırtınalar eski düşünce yapısını bir alandan uzaklaştırarak yeni bir düşünme biçiminin ortaya çıkacağını müjdeler. Temiz hava zihindeki karmaşaya iyi gelir. Yine arabanızın her bir parçası bir özelliğinizi temsil eder. Frenlerinizin bozulması yaptığınız şeye son vermeniz konusunda bir uyarı olabilir. Farlarınız bozuk. Hayatta hangi yöne gittiğinizi görebiliyor musunuz?
Arabanızın boyası çizilmiş ya da bozulmuş. Kendinizi çökmüş ya da hırpalanmış gibi mi hissediyorsunuz? Belki de fazla öz eleştiri yapıyorsunuz. Kornanızın sesi çıkmıyor. Sesinizi duyurmanın vakti gelmiş olabilir mi? Lastiğiniz patlamış. Gururunuzun kırıldığını mı hissediyorsunuz? Biri sizi hayal kırıklığına mı uğratıyor? Kendinizi nasıl hayal kırıklığına uğratıyorsunuz ya da neden kendi başınızın çaresine bakamıyorsunuz? Akünüz boşalmış. Kendinizi bomboş mu hissediyorsunuz? Enerjiniz mi tükendi? Yansımanın neyi simgelediğini anlamıyorsanız, makinenin o parçasının ne işe yaradığını düşünün. Bir örnek vermek gerekirse arabamın anahtarları pille çalışıyordu. Yedek anahtarımın pili bitmişti. Onu değiştirmeye fırsat bulamadan diğer anahtarımın da pili bitti. İkisi de çalışmadığı için arabama binemiyordum. Yedek anahtar diğer insanların arabama yani bana ulaşabilmelerini sağlıyordu. Benim anahtarım ise benim arabama yani bilincime ulaşabilmemi sağlıyordu. Piller onları çalıştıran enerjiyi temsil ediyordu. İki pilin de bitmesi ne başkalarına ne de kendime hiçbir yardımım dokunamayacak kadar yorgun olduğumu yansıtıyordu. Vitesler ne kadar hızlı hareket ettiğimizi belirler. Gıcırdıyorlarsa hayatınızda ilerlemekte zorluk çekiyor ya da bir konuda fikrinizi değiştiriyor olabilir misiniz? Evcil hayvanlar sahiplerinin özelliklerini ve karakterini yansıtır. Disiplinli, iyi huylu, arkadaş canlısı bir köpek sahibinin güvenilir, yanında kendinizi rahat hissedebileceğiniz bir insan olduğunu yansıtır. Sahibi ne kadar nazik görünümlü olursa olsun, yanında vahşi, saldırgan ve gürültücü bir hayvan varsa o kişi hakkında dikkatli olmalısınız. Bizler karmaşık bir yapıya sahibiz. Bu yüzden bize ait olan farklı hayvanlar farklı özelliklerimizi yansıtır. Kediniz iş yerindeki soğukkanlı ve kendini dünyadan soyutlayan karakterinizi yansıtırken, köpeğiniz evdeki coşkulu, cana yakın karakterinizi ayna tutuyor olabilir. Bir insana beslediği hayvanın nasıl olduğunu sorun. Böylece sahibi hakkında bilgi edinebilirsiniz. Yaşamınıza giren her ne olursa olsun aynaya bakıp size ne öğretmeyi amaçladığını görün. Yansıma yasasını bir kez anladığınızda yaşamın bize ne söylediğine bakarak spiritüel gelişimimizi hızlandırabiliriz. Dünyadaki yolculuğumuz büyüleyici ve heyecan verici bir deneyim haline gelir. Aynada gördüklerinizi yorumlamanın iki yolu vardır. Gördüğünüz şeyi kendiniz yansıtmış olabilirsiniz. Kendinize çektiğiniz bir niteliği görmeniz de muhtemeldir. Yansıttığınız şeyin ne olduğunu bulmak için karşınızdaki insan ya da durum hakkında konuşun. Örneğin, cömert fakat sinir bozucu bir insansın diyebilirsiniz. Sonra da kendi içinize dönüp cömert ve sinir bozucu yönlerinizi gözden geçirin. Yansımayı kendinize nasıl çektiğinizi öğrenmek için karşınızdaki insanın ya da durumun nasıl hissetmenize yol açtığını inceleyin. Bana kendimi yetersiz hissettiriyorsun cümlesi size kendi yetersizliğinizi yansıtmaktadır. Asla size yansıttığı bir şey yüzünden başka birini değiştirmeye çabalamayın. Kendi içinize yönelip kendinizi